Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Enes Beyaz, sizlerle birlikte bugün Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Enes Beyaz, sizlerle birlikte bugün PUBG Lite'da ERENGELE baskın yapıyoruz. Ne baskını? Tabii ki de iki kişilik baskın. Yine yanında Asmin var, hoş geldin kardeşim deyip tekrardan oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu arada tekrardan söylüyorum. Profilime basıyorum. Bana tavuk atarak puan gönderme şansınız var. Bana puan atarak burada 4-7 kalmış. Teşekkür ederim arkadaşıma. Her yere Asmin'e çok teşekkür ederim. Asmin 1K atmış. Bana atarak arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi çok istiyorum. Çünkü Türkiye temsil ediyoruz. Sonra etkilenmişler diyoruz. Ve burada hep Asmin atıyor. Evet, gördüğünüz gibi tekrar beni çok sevdiği için atıyor. Evet, videomuza geçelim. Başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, like yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoları istiyorsanız aşağılarda beğen tuşuna basabilirsiniz.
Maça başlayalım mı?
Başlıyoruz kardeşim. Evet, başladık. Evet. Evet arkadaşlar, kulaklıkta cızırtı girebilir. Onu şarkıyla halledeceğim. Öbürkü videodaki. Evet, geri dönüyoruz videosuna. İzlemişsinizdir. İzlemeyenler tekrardan izleyebilir. Sağ üstte karta koyacağım. Onu izleyebilirsiniz. Ben niye hep konuşurken gözüm kapalı konuşuyorum? Onu hiç anlayamadım video çekerken. Onu bir yapacağız bir gün. Evet, montaj nasıl olmuş onu kararını almak istiyorum. Evet. Evet, hızlıca başlayalım. Bu sefer aslında ben destek atacağım. Beni de o takip etsin. <laughs> Onu takip ettik. Şimdi o beni takip etsin arkadaşlar. Bakalım takip edecek mi? Evet, Asmin normalde iyi arkadaşlar. Çok, çok güzel bir çocuk. Çok seviyorum kendisini. Çok tatlı. İnşallah videolarımızda da sık sık çıkar diye bekliyorum. Bu tarz videoların gelmesi, Asmin'in videolarının gelmesini istiyorsanız evet.
Gidelim buraya.
Davet ediyorum. Ben biliyorum diyeceğim.
Bu mu?
Gel kardeşim. Tamam. Evet.
Form up on me.
Adalardan çıktık. Ne format mı? Tamam. Evet, nereye atlayalım? Bakayım. Kötü bir yere atlattırmayayım da. Tamam, buldum. Şuraya doğru çizeyim. Hazır mıyız? 1 2 3 atla. Evet arkadaşlar, buraya atlıyorum. Belki havai fişek bulabiliriz. Kimsenin geleceğini bilmiyorum. Gelmez herhalde buraya kimse diyebiliyorum.
Evet.
Oy oy oy, bir sürü adam var.
Nasıl? Hani? Hani nerede adamlar? Dur yazayım.
Adamlar 4 tane falan bir sürü adam var.
Nerede yazdım?
Çok güzel oynamamız gerek.
Evet arkadaşlar geri döndüm çünkü toplandım. Evet, silah bulamadım birkaç dakika. Az önce konuştum. Evet arkadaşlar. Tamam. 3x var. Gelsene buraya Asmin. Sana şey atacağım, gel buraya. Asmin gelsene kanka. Alana git, alana.
I got supplies. Let's go. Fall back to safe zone. Let's go.
Evet arkadaşlar, alana kaldık.
Form up on me. Fall back to safe zone.
Araba buldum. Arabayla gideceğiz. Aspirin alayım hemen. Adam bize sıkıyor. Hiç uğraşamam. Sık kanka. Vur. Ama ya abim niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Niye atladın? <laughs> Gel kanka. <laughs> Espri yapayım dedi herhalde.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Enemies ahead. Can make me move. You can make me move. Can make me. Enemies ahead.
Biz eve gidelim.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, only 'cause of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
I got supplies.
You can make me move. Can make me move. Can make me move.
Gel bak böyle buranın tepesine çıkarsın.
You can make me move.
Gel beni izle. Şöyle gel.
Can make me.
<laughs> Nasıl çıktı lan? Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Oha. Ben çıkamam. Ben atlarım. Düşerim. Ben yapamam. Adam pır olmuş oyunun ya. Alanı bize verdi. Şu tarafta. Evet arkadaşlar son kişi. Evet gördüm.
Adam duvarın arkasında.
Enemies ahead.
Ya oğlum ölün ölün. Ya abi tüh be, iki kişiye tekim ama. Asmin yaralandı. <laughs> Bir şey oldu oğlum, bu nasıl bir oyun oldu? Abi. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim, fazla konuşamadım çünkü oyuna odaklanmıştım. Üçüncü olduk. Asmin'le birlikte oynadım. Güzel bir bölüm oldu. Sevdim. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Güzel bak, tam tavsiye ettiğim gibi olmuş. İki leş bulduk. Güzel oldu. İki tane aldım. Asmin kaç aldı bilmiyorum. Güzel oyundu. Ben sevdim. Siz de sevmenizi çok isterim. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız gelir gelsin deyin. Çünkü bu video çok uğraştım. Bu Aslında teşekkür ederim orada oynadığı için benimle. Allah razı olsun, bir şey diyemem. Sağ olsun. İnşallah video beğenirsiniz. Konuşamadık çünkü oyuna odaklanmıştık. Fazla şey yapamadım. Yani anlatamadım size, toplanıp geldik. Ama güzel oldu. Üçüncü olduk. Güzel. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay derken bir şey demeyi yine unuttum. De diyeceğim ki kanala abone olup like atın, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.